Hiç saçlarını kısa kestirip bundan pişmanlık duyduğun oldu mu? Neyse ki saçlarının hızlı, sağlıklı ve güçlü bir şekilde uzamasını teşvik etmek için bir sürü yol var. Kafa derine masaj yapmak veya özel saç ürünleri kullanmak iyi yöntemler. Sağlıklı ve dengeli beslenmek de saçlarının uzamasını sağlayabilir. Ama en önemlisi, zarar görmelerini önlemek için saçlarına iyi bakman. Zarar görmüş, sağlıksız saçlar kırılmaya eğilimlidir ve bu da, saçlarını uzatmaya çalışan birinin hiç işine gelmez. Kafa derine masaj yap. Vücudunun herhangi bir bölgesine masaj yapmak, o bölgeye giden kan akışını artırarak dolaşımı iyileştirir ve kafa derisi için de bu geçerlidir. Kafa derine masaj yaptığında artan kan akışı, saç köklerinin büyümesini tetikler. Kafa derisi masajı, saçlarının sağlıklı ve hızlı uzamasına yardımcı olan basit bir tekniktir. Her duş aldığında kafa derine masaj yap. Parmak uçlarını kullanarak, dairesel hareketlerle nazikçe kafa derini ovuştur. Başının önünü, arkasını ve yanlarını atlamadığından emin ol. Bu işlemi istediğin kadar tekrarla. Bunun, gerilimi azaltmak ve seni sakinleştirmek gibi ek bir yararı da vardır. Kafa derine esansiyel yağlar sür. Belirli esansiyel yağların yeni saç çıkmasını tetiklediği kanıtlanmıştır. Kafa derisi masajının faydasını, küçük bir miktar esansiyel yağla arttır. 5 ila 10 damla yağı parmak uçlarına dök ve tüm kafa derine masaj yap. Şu esansiyel yağlardan birini dene: kan dolaşımını iyileştiren nane, kafa derisini rahatlatan ve kepeği geçiren çay ağacı yağı, saçın sağlıklı çıkmasını teşvik eden limon yağı. Yağla bakım tedavisi uygula. Hem saçların çıkmasını teşvik etmeye yardımcı olur hem de sahip olduğun saçların güçlü ve yumuşak kalmasını sağlar. Hindistan cevizi yağı, zeytinyağı, badem yağı ve Hint yağı, saçların gür ve güçlü çıkmasına yardımcı olduğu düşünülen yağlardır. Bakım tedavisi için şu adımları takip et. Zeytinyağı için, saçların nemli olsun. Zeytinyağını tüm saçına iyice yay. Sonra başını öne sarkıt ve kafa derine 2-3 dakika masaj yap. Saçını ıslat ve 1 ya da 2 çorba kaşığı yağla kafa derine 5 dakika boyunca masaj yap. Yağı, saç diplerinden uçlarına kadar dağıtmak için parmaklarını saçlarında dolaştır. Bunun için geniş aralıklı bir tarak da kullanabilirsin. Bir bone ile örttüğün saçlarının, yağı 1 ila 2 saat emmesine izin ver. Saçını her zamanki gibi şampuanla. Fazla yağdan kurtulmak için saçını 2 kez yıkaman gerekebilir.
Onarıcı bir saç maskesi yap. Saçların kuru ya da inceyse besleyici bir saç maskesi uygulamak, ışıltısını geri kazanmasına yardımcı olabilir. Güçlendirici saç maskesi, saçının çabuk çıkmasına yardımcı olmayabilir ama sahip olduğun saçları koruyarak seni kırık saç uçlarını kesmek zorunda bırakmaz ve daha uzun saçlara sahip olmak için çıktığın bu yolculukta bir adım geriye gitmezsin. Saç maskesi işte şöyle yapılır: bir yumurtayı bir kasenin içine kır ve hafifçe çırp. İçine 2 çorba kaşığı sade yoğurt ve 1 çorba kaşığı bal ekleyip karıştır. Islak saça uygula ve 20 dakika beklet. Saçını her zamanki gibi şampuanlayarak maskeyi saçından temizle. Hayvan kılından yapılan saç fırçası kullan. İnsan saçının dokusuna çok benzeyen doğal liflerden yapılmış özel bir tür fırçadır. Kafa derinin salgıladığı doğal bir yağ olan sebumu, saçın uçlarına kadar yaymak için kullanılır. Bu da saçlarını kökünden ucuna kadar korur, sağlıklı ve güçlü kalmalarını sağlar. Hayvan kılı fırça şu şekilde kullanılır: fırçayı kafa derine getir, öne ve arkaya doğru ovuşturarak kafa derine masaj yap ve doğal yağını topla. Uzun bir fırça darbesiyle, fırçayı saçının diplerinden uçlarına kadar getir. Parlayıp yumuşayana dek aynı tutamı fırçalamayı sürdür. Bu işlemi, tüm kafa derine masaj yapana ve tüm saçlarını tarayana dek tutam tutam tekrarla. Mutlaka hayvan kılından yapılmış bir saç fırçası edin. Bu maddede yazanlar plastik ya da metal fırçalarla işe yaramaz. Saçına ne sürmemen gerektiğini bil. Amacın saçlarını hızlı uzatmaksa kullandığın ürünlere dikkat etmen çok önemli. Çoğu ürün, saçına zarar veren ve kuruyup kolayca kırılmasına neden olan kimyasallar içerir. Temel olarak doğal içerikli ürünleri kullanmayı hedefle. Şunları içeren ürünlerden uzak dur: sülfatlar, şampuanlarda bulunan sülfatlar, saçındaki doğal yağları alan ve saçını kurutan sert temizleyicilerdir. Silikonlar, saç bakım kremlerinde bulunan silikonlar, saçında birikerek saçın ağır ve mat gözükmesine yol açar. Alkoller, saç spreyleri, saç jöleleri ve diğer saç şekillendirici ürünlerde bulunan alkoller, saçını kurutup kolayca kırılmasına neden olur. Bol protein tüket. Saçlar büyük oranda proteinden oluşur, bu da proteinleri saçlar için sağlıklı olan beslenmenin en önemli bileşeni yapar. Beslenmeni incele ve her gün mutlaka bolca protein tüket. Beslenmen protein açısından fakirse vücudun, üretmesi gerektiği kadar saç üretmez. Protein bakımından zengin yağsız etler, balıklar, yumurta ve süt ürünleri tüket. Baklagiller, yeşil yapraklı sebzeler ve tofu, vejetaryenler için iyi protein kaynaklarıdır.
Biyotin ALV. Bu saç gelişiminde önemli rol oynayan B vitaminidir. Çoğunlukla hayvansal ürünlerde bulunduğu için vejetaryenler ve veganlar sık sık kendilerinde B vitamini eksikliği olduğunu öğrenirler. Yediklerinden yeterince B vitamini almanı sağlamak için şu yiyecekleri ye: yumurta, kabuklu yemişler, somon, avokado, et ürünleri ve buğday kepeği. B vitamini ihtiyacını yalnızca yediklerinden karşılayamadığını düşünüyorsan biyotin takviyesi alabilirsin. A ve C vitamini al. Bu vitaminler saçlarının parlak ve sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Yeterince A ya da C vitamini almıyorsan saçların zayıf ve donuk olabilir. Aşağıdakilerden mutlaka bol bol ye. A vitamini bakımından zengin olan tatlı patates, havuç, karalahana, kış kabağı ve balkabağı. Yüksek miktarda C vitamini içeren brokoli, yeşil yapraklı sebzeler, biberler ve turunçgiller. Omega 3 yağ asitleri al. Bu iyi yağlar, kafa derinin sağlığını destekler, sağlıklı saç ve deri hücrelerinin gelişimini teşvik eder. Omega 3 yağ asidi, somon, sardalye, uskumru, keten tohumu ve cevizde bulunur. Omega 3 bakımından zengin yiyecekleri yemeyi sevmiyorsan balık ya da keten tohumu yağı takviyesi alabilirsin. Susuz kalma. Vücudun susuz kaldığı saçlarından belli olur. Saçların kuruyabilir, cılızlaşabilir ve daha çok kırılabilir. Saçların yıpranıp kırıldığında istediğin o daha uzun saç modeli için saçlarını uzatman daha zor olur. Her gün bol bol su iç ve vücudunu kesinlikle susuz bırakma. Her fırsatta kahvenin, meşrubatların ve alkollü içeceklerin yerine su içmeyi dene. Hiç susuz kalmamak için yanında gün boyunca su şişesi taşı. Saçın dökülüyorsa bir doktora git. Bazen saç dökülmesinin ya da saçların aşırı yavaş gelişmesinin altında, evdeki yöntemlerle tedavi edilemeyecek bir neden bulunabilir. Saç dökülmesinin daha ciddi bir hastalığın belirtisi olabileceğini düşünüyorsan hemen doktordan randevu al. Altta yatan sorun tedavi edildiğinde saçların daha hızlı uzamaya başlayacaktır. Saç dökülmesine neden olan durumlardan birkaçı şunlardır: kafa derisi iltihapları ya da cilt sorunları, bölgesel saç dökülmesine yol açan bir hastalık olan saçkıran, saçlarını yolmana neden olan bir hastalık olan trikotilomani, bazı ilaçlar da saç dökülmesine yol açar, hormonal değişiklikler de saç dökülmesine neden olabilir.
Saçını daha az şampuanla. Saçını her gün yıkamak, kurumasına ve kırılgan olmasına neden olabilir. Saçını her şampuanladığında saçlarının sağlıklı ve güçlü kalmasını sağlayan koruyucu yağ akıp gider. Saçını hızlı bir şekilde uzatmaya çalışıyorsan saçlarını haftada bir ya da iki kereden fazla yıkama. Yıkamalar arasında saç köklerinin yağlı görünmesini engellemek için kuru şampuan kullan. Saçlarını yıkarken dikkatli ol. Saçlarını ovuşturma ya da kıvırarak suyunu sıkma. Sıcak su yerine ılık ya da soğuk suyla durula. Isıyla şekil veren aletler kullanma. Saçlarını uzatmaya çalışırken saçlarının kendi kendine kuruması en sağlıklı seçenek. Saçlarını fön makinesiyle kurutmak zamanla saç gövdesini zayıflatır ve hasara yol açar. Aynısı, saç kıvırma maşası, saç düzleştirici ve sıcak bigudi gibi ısıyla şekil veren diğer aletler için de geçerlidir. Duş aldıktan sonra saçlarını havluyla hafifçe dokunarak kurut. Saçlarını havluyla kuruturken sert davranma. Saçlarını geniş dişli bir tarakla tara. Saçta bırakılan bakım kremi gibi bir ürünü saçına uygula, sonra da kuruması için kendi haline bırak. Saçlarını asla ıslakken tarama. Saçların ıslakken, esner ve kuru haline göre çok daha kolay kırılır. İşte bu yüzden saçlarını ıslakken taramak bu kadar zararlıdır. Bunu yapmak, saçların kırılmasına, kıvrılmasına ve uçlarının çatallaşmasına neden olur. Onun yerine, saçlarını açmak için geniş dişli bir tarak kullan. Saçlarını açmak için tarağı yukarıdan aşağıya indirmek yerine uçlardan başlayıp saç diplerine doğru ilerle. Saçı yıpratan uygulamalardan ya da stillerden kaçın. Saç boyama, saç rengini açma ve kimyasal düzleştirme, saçlarına çok zarar verebilir. Saçlarını uzatmaya çalışırken doğal haline bırakmak daha iyidir. Saçı çekiştiren saç tarzlarından da uzak durmalısın. Mesela sıkı saç örgülerinden. Saçlarını açmaya ya da boyamaya kararlıysan, zarar vermeyen doğal bir yöntem kullan. Saçlarını balla açmayı ya da kınayla boyamayı dene, doğal görünümünü sevmeyi öğren. Saçların kıvırcıksa tamamen düzleşmesini sağlayacak doğal bir yöntem yok. Çabuk uzayan, ahenkle dans eden saçlar güzeldir. Saçlarını dış etkenlerden koru. Güneş, hava kirliliği ve havuzlardaki klor, saçına zarar verebilen çevresel etkenler arasındadır.
Özellikle kırılganlarsa, tıpkı cildini koruduğun gibi saçlarını da korumak iyi bir fikir. Hava güneşliyken dışarı çıktığında saçlarını örtmek için şapka tak. Hava kirliliği yoğun olan bir yerde yaşıyorsan sokaktayken saçlarını bir eşarp ya da şapkayla ört. Havuzda yüzerken saçlarını klordan korumak için bone tak.